Dur Efe Bey, dur bakalım.
Emrah sen şuraya gel de içeri gitsin bunlar. Şu beyaz beri gelecek.
Geç bakalım.
Gel, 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 gel.
Bir fırladı direkt. Beni çiğneyiciydi.
Şuraya bak, şuraya bak.
Kayıyor ayakları. Bak şu uysalmış. Bak bu
Gir bak, alttan çıkarma. Gir bak, git. Gel, paşa. Gel oğlum, gel, gel. Gel. Şavrıyla bu 2 aylık.
belli zaten şeyi.
Yok marka.
Katı duruyor.
2 aylık daha. Onun ikisinde 2 ay oldu. Aralık 2 doğumu. Şurada daha bir aylık da bu ufak çıktı. Bu kolay doğum atmış buna.
Bunun şeyi ne cinsi?
Simenter. O kolay doğum atmış. Yanlış yaş olmuş. Ufak çıktı bu. Ben onların şeyini ayarladım mı?
Anasıyla kavuştular arkadaşlar. Şimdi karınlarını doyuruyor buzağlar.
Akşam yemeği yiyorlar.
Burada yeni olan mı?
Ha, böyle saçma burada. Kalk kızım. Götürecek bunu şimdi yemek ha. Kalk. Kalk oğlum. Hadi bakalım.
Oh köpürde köpürde içiyor.
Bedava süt.
Vallahi köpürde köpürde içiyor bir de.
Oh, kucakta geliyor.
Bir günlük daha dün
Bu da şeyi
100 kilo oldu. Hayır, hayır. Aha.
rengi de güzelmiş bak.
Beyaz aynı anasının aynı cins.
Kızıyor.
Evet.
Yabancısı değil mi?
İlk yağ.
Ha.
İlk yavrusu daha.
Hı. Dur.
Küçük. Sanki. Hayır, hayır. Ne oluyor Bolu? Bolu ne oluyor? Ne oluyor?
Huylandı herhalde.
İlk yavrusu ya daha şey yapıyor. İkinci ama şimdi sabahlandı bir de şimdi. Bu da şarjıyla, o beyazdan. Aynı babaları bir. Ana aynı.
Ha.
Aynı tohum.
Irkı sağlam.
Lan küçük doğuyor, sonra birden büyüyor. Kolay doğuyor. İlk yavrusu olduğu için kolay doğuyor.
İki aya o kadar olacak yani.
Olur. 2 ay sonra Şubat. Bugün kaç?
İkisi.
2. Mart, Nisan'da 2'de gel o kadar. Tabi Allah nasip ederse.
Şaşmaz yani genelde.
Şaşmaz. Genetik bunlar. Bunlar bildiğin reşet altını.
<laughs>
Arabada Mercedes, inekte Simenter, Şarole.
Şöyle. İkisi mi iyi ırk?
Evet. Bir de
Sütte de Jersey mi iyi?
sütte bizim bunlarda Jersey'de de son zamanda sütlü simenterler, şaroleler de var. Mesela bu inek şarole sütlü ırkı.
Hmm.
Bu simenter, bunda da çok süt var. Simenterin filan bir olacak.
Ama süt üzerine yapıyorsan tek tip yapacaksın değil mi zaten?
Ha, bizim bunların malı simenter. Hem buzağı hem süt.
Ha.
Sütte filenbek simenter yapacağım. Bu daha 16-17 saatlik küçük.
Daha bir günlük bile değil. Bak nasıl sallıyor kuyruğunu. Gel.
Az sonra karnındaydım, ayrıldı kendi.